Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir süpermarket simülatör videosuna hoş geldiniz. Ee, süpermarket simülatör videosunda tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorsunuz ben simülatör oynamayı, oynamayı çok seviyorum. Yeni simülatör oyunları da aldım. Sırasıyla geçeceğim. Ama bundan sonra bir simülatör oyunlarını da bir düzene sokmayı düşünüyorum. Yani bir oyunu kopukluk olmasın diye başlayıp bitirip atıyorum. O hafta o oyunun tamamını atıp, yani üç günde beş günde bütün hepsini bitirip atıp yayınlamak daha mantıklı gibi geliyor. Çünkü sanki kopukluk oluyor, bu da izlenmeleri etkiliyor gibi. Döner efsanesi hariç hiçbir video doğru düzgün izlenmiyor. O nedenle tekrardan sana şuradan söylüyorum, hemen unutmadan bir like atıp bir abone olup bir de tüm bildirimleri açtığımı on numara olur kardeşim. Sana kocaman bir kalp bırakıyorum. Sen de bana like atarak kalp bırakmış ol. Lafı çok fazla uzatmıyorum. Videoya geçiyorum. Let's go. Şimdi emmiler, bizim dükkanımız süpermarket. Burayı herhalde daha sonra değiştirebileceğiz biz bu ismi de, bayağı bir şeyimiz var. Çok uğraşmayacağım. Hemen şuradan şey yapacağım. Yani çok uğraşmayacağım. Hemen open yapalım şuraya bir. Ee, mağazayı açalım bir. Gelsinler hemen bir şuradan biz etkilen. Buraya bir tane raf alacaktık ya. Bir tane daha raf alacağım bu arada. Müşteri gele koysun. Toptancı yönetim. Bir tane daha raf alayım ben. Raf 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 raf. Ürünler, mobilyalar. iki yüz dolar. Alayım bir tane ya. Alayım bir tane daha raf. Nasıl olsa bunları genişletince şudur. Benim banka ödemeler var mı? Erken öde diyor. Ya korkuyorum ben bu kredi işlerine. Ablam sen bir yala koy şuraya, ben hemen bir yeni yeni şeyimi bir açayım bir. Yeni rafımı bir koyayım bir. Ana. Olmadı şimdi bu. Ha, arkaya da koyabiliriz. Ne olacak? Arkamıza da koyalım. Ha. Şöyle çekersek bunu burayı bu tarafına yerleştir. Bir saniye ablacığım. Bir saniye ablacığım. Hemen alacağım. Halledeceğim. Ben simetri rahatsızlığı var bende. Ben bu böyle yapışmadım. Birbirine ayar olurum. Tamam. Evet. Kasamızı açalım. <clears throat> Hadi bakalım. Alın. Çıkın çıkın gelin. Çok iyisin. Ver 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 ver. Kredi kartı verseydin iyiydi ya. Para üstü yetmiş yedi. elli, altmış, yetmiş. Yok pardon. yetmiş. Lan. yetmiş yedi. Al bakayım. elli, yetmiş beş, seksen beş, doksan beş. Geç yavru. Ya nakit ver yahu. Nakit ver. Para üstü yok. Para üstü yok. Sen tatlamını vermişsin. Nakit verdin sen sevinirim. Buna kaç? seksen. elli, altmış, yetmiş, seksen. yirmi beş kuruş idare eder. Bir kuruşumuz yok. Bir kuruşlar marketlerde yok. Hiçbir zaman olmadı zaten, anlamadım. Para üstüne gerek yok. Eksik ürün para diyorken. Ha, sıfır dört. Ana! bir iki üç dört. Ne, sen ne pinti çıktın dört kuruş için. Ay, kredi kartı ver hemen. on iki. on iki nokta yirmi sekiz. Bir alan satın alacağım ya. Buraya Alan satın alıp artık bir şeyler daha yapmak. yirmi üç nokta doksan dört. Bir alan da satın alabiliyor muyum bilmiyorum da. Yeni ürünler falan da gelecek mi onu da bilmiyorum ama bakacağız bakalım. Ya ben sindire sindire oynuyorum. İlla ki bu oyunu daha başka yerlerde görmüşsünüzdür ama herkesin oynama şekli, herkesin yorumu farklıdır. Herkesin tavrı da farklıdır. Ben benim yorumumun iyi olduğuna inanıyorum. Evet, yakışıklıyım. <laughs> dokuz nokta dokuz nokta sıfır. O yüzden yani e, bence benim, beni bir deneyin, <laughs> beni bir izleyin. Ya biz aslında Ilgın'la farklı böyle şeyler var da, video planları var ama bir onun okulundan dolayı böyle okulunu etkilemek istemiyorum. beş. O yüzden e, öyle bir durumcuk var. Al lan şunu elli beş, beş kuruş da benden olsun. Öyle bir durumumuz var da bilmiyorum, bakacağız artık. Yoksa aslında aklında güzel şeyler var. Daha doğrusu Ilgın da aklında güzel şeyler var. O çok izlediği için böyle. on dört nokta kırk dört. Yani ben bu arada buraya bakamıyorum. Yan tarafta kayıt yapıyorum ya. Kayıt yaparken yüzümü oraya dönerek size öyle hissediyorum. Yani sanki sizi oradaymış gibi. Hep yayından alışmışım ya. Hep oradaymışım görüyorum. O yüzden öyle görüyorum. Öne bakarak konuşuyorum. Yani böyle nasıl konuşacağımı bilemiyorum yani. Alışmışım artık oraya dönüp bakmaya. Yani gitar gibi düşün, anladın mı? <laughs> on altı, on yedi, on yedi, yetmiş dört. Dayı sen zor diye bir ses geldi arkadan ama bizim TikTok takibe çıktı. <laughs> Hadi hızlı olur musun kral? Kralım bir hızlı oluver be. on altı nokta yirmi sekiz. Daha çok şeyimiz var. Daha çok işimiz var. Ta, alan genişleteceğiz falan. Şunları raflara yerleştireceğiz. Müşteriler gelesiye kadar ben şunları bir yerleştireyim. Tamam, bunu ne satıyorduk? G bırak. Heh. Dolap dolu. Şu makarnaları bir koyayım. Makarna önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz yani. G'yi de bırakalım. En son bunları aldık. Unlarımız nerede? Unlar dolu. Tam burası yeterli. Yağlarımızı koyalım. Şunun boyutu. Dur sen şunu buraya koyalım. Ürünlerimiz bitti ablam. Ürün bitti ürün. Hemen bir tane daha koydum şuraya. Hemen gel abi, gel abi. Alayım. Tüm kasaları beklerken. Halledeceğiz abi. Yeni bir personel alacağız. Sıkıntı yapmayın ya. Aa, daha yeni yeni market açıyoruz. Tostçu Yakup muyuz biz, hemen parlayalım. Fenomen değiliz. kırk yetmiş bir. O yüzden kusura bakmayacağım. Birazcık bekleyiver ya. Ana. on bir nokta yirmi sekiz. <clears throat> Şöyle hemen bir koyalım. Ya yayın haricinde vaktim olmadığı için de şey olmuyor. Anladınız mı? Hani çok fazla yayın harici ee, şu olduğum için on onun para üstü. Lan dur. Dur hemen bir şey açalım. yedi nokta kırk dokuz marketin işimizi bir açalım. İşimiz çok geride kaldı. Nerede ne lan? yirmi iki kırk bir iki üç. Lan kahve içmeye vaktim yok ya. Bu arada iyi alıştım ha. yirmi üç yirmi yirmi üç bir iki üç. Kahve bar, diğer bardağım makine olduğu için bir bardakta içiyorum. Reklam algılanması. Sponsorluk almadık. üç nokta yetmiş dört. Ya bunu aslında kasana. Bununla nakit verebilsek çok güzel olur. Yani elle verebilsek nasıl olur bilmiyorum. Hani böyle tutarı girip şak diye hemen bir verse o da güzel olabilir de. Gerçi o zaman da çok iş basitleşir değil mi? Bence de basitleşir. Evet, bence de. Bugün acaba iki yüz dolar şey yaptık ya. Bugün de vallahi bak bugün gittik mesela iki yüz dolar raf aldık. Bir şey söyledi ama bana küfretti sanırım. beş doksan beş sanırım bana küfretti. <laughs> Para eksik ne verdik herhalde. Hadi dayı hadi hadi. Bunu da bir yerleştireyim. Abi çok pahalıysa almayacaksın. Yapacak bir şey yok. Benim fiyatlarım böyle. dokuz nokta sıfır dokuz. Piyasa fiyatından veriyoruz. Öyle bir zam, zamlı zumlu bir iş yok bizde yani. Bu kamerayla alakalı bir öneri sunarsanız sevinirim ya. Bu acaba kamera çok mu etkiliyor yan taraf falan filan. Bir de kapak fotoğraflarıyla alakalı da bir öneri istiyorum sizden. Ama kapak fotoğrafların güzel değil ya da hiç güzel değil falan filan. Her türlü eleştiri açığız. on bir nokta kırk sekiz hoş geldin N P C bayan. Cam temizlenecek ya. Camı temizleyelim de daha çok müşteri gelsin. Oğlum ne ara battı buralar ya. Ne ne oğlum. Ya alışveriş yaparken nasıl batırmayı başarıyorlar bilmiyorum ya. Vallahi billahi nasıl başarıyorsunuz bilmiyorum ben arkadaş ya. Nerede atayım bir? Sanırım gün bitti. Finita. Bakacağız. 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 Bak şuraya bir yeni ürünleri de dizdik mi? Ondan sonrasına bakacağız.
Sanırım günü bitireceğiz artık ya. Enter'a bas. Günü tamamlamak için Enter'a bas. Enter'a basalım. Memnun müşteri yirmi iki, pahalı bulunan ürün iki, az para üstü üç. Az para üstü üç kişiye vermiş ama çok bir kuruş falan vermiş. Dolandırıcı değiliz en sonuçta. yüz kırk iki dolar karımız var. Gelirimiz şey, geliştirme giderleri, tedarik giderleri iki, üç yüz kırk dört lira para kazanmışız. Tamam, hemen bir yeni gün daha başlayalım şöyle seri. Rons ekmek daha fazla aşağıdaki fiyatı fiyatı değişti diyor. Tamam, ona bakarız abi. Dur bir. Rons ekmek şunu. Kar diyor. Piyasa fiyatı üç kırk dört olmuş. Oha, üç kırk dört mü olmuş? Hemen o zaman dört kırk dört yapalım. dört doksan dokuz yapalım hadi. dört dolar. Oğlum ben bunu iyi... Lan oğlum keşke daha erken alsaymışız ya. Vallahi bak ya. Biz bundan çok alsaymışız. İyiymiş. Maliyetimiz kaç para bu arada? Toptancıdan bir ürün alalım şimdi, dur bir. Ya yeni ürünler niye gelmiyor bize ya? iki on nokta doksan iki fiyatı düşmüş mü altmış mı onu anlamadım ben ya. Bunlar ikişer kutu alalım artık gelir herhalde yeni bir şeyler ya. Hiç gelmedi, yeniler gelmedi. Aletler. Hı. Toptancı. Dur bir saniye toptancı. Şunları bir alalım da. Ben anlamadım bu ekmeğin fiyatı düşmüş mü? üç kırk dört tamam, dört kırk dört yaparız biz de. Şu e, pop, Choco Pops'larımızı atalım. İyi satıyoruz bunları. Hemen bunları iyi satıyor. Bunları hemen bir atalım. Şöyle bir buraya da koyalım bunu. Bunlar iyi para getiriyor. Ama benim artık bu alan falan geliştirmem lazım ya. Bu ne? Şe- şekerimiz. Şekerimizi alalım. Ekmek fiyatı değişen ekmeğimiz. Ya bu şeyleri yapmak lazım. Tabii bu hani bakacağız bölümlere göre de bölümlere göre de böyle ne şeker. Döner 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 yerine şeker şeker şeker. O bir şeker efsanesi. Un. Abi unları şuraya bir dizsem olur mu?
Ya rafları düzenli görmek seviyorum ya. Ben diyorum ya, ben de şey rahatsızlığı var ya. Ya bu nasıl diyeyim sana, simetri rahatsızlığı var. Benim gözümü şey yapar bu yani. Bu ne makarna? Hepsi tek bir yerde olsun istiyorum. Bir ürün kaç raf, yani bir raf kaç ürün alıyor acaba, çok merak ediyorum. Bir ürün kaç raf, yani bir raf kaç ürün alıyor çok merak ediyorum. Hemen sonrasında bir günü açayım. Bir tur daha oynayalım şunu. on üç nokta otuz dakika. Koyalım. Okey. Tamam, dükkanımızın şeyini açalım. Evet arkadaşlar, dükkanı açmadık lan, dur. Buraya raflara yeni bir ürün de alsam ki. Ama yok ki yeni bir ürün yok. Fiyatlandırmalara bakayım ya. Bronz ekmek. Piyasa fiyatı üç kırk dört almış. dört kırk dokuz tamam. <clears throat> Ben abi ortalama maliyeti sıfır nokta seksen sekizden almışım. İyiymiş aslında. Fiyat artmış. Ben de iki doksan dokuz diyor. beş kırk dokuz. İyi tamam ya. Su, su toz şeker. Al ablam, gel ablam, gel ablam, gel ablam, gel ablam, gel. Pazar simülatörde bir şey keşfettim. Yani yeni güncellemeyle mi geldi anlamadım ama. on sekiz kırk yedi bakacağız. Bakacağız. Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Neyse aklımdan bir çıkmıyor. Ya dün şey yapıyorum, bir arkadaşın yayın yayıncı arkadaşın yanına gittim. Oradaki herkes direkt döner efsanesi diyor. Artık şey gibi olmuş ya. Döner efsanesi eşittir engametv gibi olmuş. Anlamadım ya. Para anayım. Hemen abi gel abi. Bu bir de benim bu müşterilere şey yapasım. Ya burayı hani on altı nokta yirmi yedi. Burayı farklı böyle otomatik. Ben böyle ben patron değil miyim? Niye uğraşıyorum bunlarla ya? on yedi nokta sıfır yedi. Hani şey yapsak, buraya bir tane eleman alsak, o güzel güzel satışı matışı yapsa. Bir N P C daha geldi. Bu N P C'ler çok garip ya. Bunun mekaniklerini biraz istedim. Abla sen o tavuk diye giyemiyorsan giyme. Bir tane şeker için geldin ya. Sen söylesin ben elemanla gönderirdim. <laughs> üç nokta on beş olmayan elemanı. Ya da ben kendim getirirdim. <laughs> Yürüyüşe bak.
Hadi oğlum ya. Birazcık da dumping mi yapsak, camping mi yapsak, nasıl yapsak ki? Fiyatları bir, bir artık indirsem mi ki ya? Ha? Fiyatları bir artık. Al abi al. Daha çok al. Daha çok al. Makarna indirimle. on T L üzeri alışverişleri arkadan alabilirsiniz. Ama arkada bir şey yok. Aa öyle bir şey yapayım. Konsept yapacağım dur. bir nokta sıfır iki. Evet. Şimdi arkadan kampanya dumping yapayım ya. Dumping ürünler yapayım arkaya. Ama alamaz ki burada. Oğlum. Adam biz bir şey veremeyiz ki. Saçmalama Engin. Burası A yüz bir mi? bin mi? <laughs> Engin beş nokta yirmi iki. beş yirmi beş vereyim hani. Ya az para verdin diye şikayet ederler. Çok para para da veriyorum. Çok para vermiyor muyum arkadaşlar? Çok para vermiyor muyum? Görünüyor mu böyle? Böyle daha mı iyi ya? Kamera için çözmem lazım. Yani kameranın bakış açısı niye bu tarafa bakarak konuşuyorum anlamıyorum ya. Alışmışım hep bu tarafa kayıyor gözüm ya. Bence çok para <laughs> dokuz nokta elli yedi beş altıncı seviyeye geçeceğiz bu arada. iki dakikamız kaldı günün bitimine. Ay o şeymiş. O saat. Saat şu anda sıfır iki kırk. Yani öğleden sonraya doğru gidiyoruz. Yeni şeyler keşfediyorum bak ha. Güzel. on sekiz nokta on üç abicim hemen. Bunu mesela fazla geçemiyorum. Tek seferde bir çeksem mahkeme muhkeme zaten uz- Sen restorandan çalışanı, restoran çalışanım bu. Niye böyle papyonlu falan? Dur ya şu roz ekmeğin fiyatını bir indireyim ya. nokta doksan dokuz. Abi piyasa fiyatının altına verelim ya. Dumping olsun. Millet piyasa fiyatını yükseltmiş. Biz ucuz verelim. Roz ekmekten al. on tane falan al bak. Bir de alamam. Kampanya yaptım. Dumping. Roz ekmekte kampanya. Bunda şey merak ettim dur bakayım. Bunda olmuyor. Tüm kasalar dolu be kardeşim mi? Ne zaman kardeş olduk seni? yirmi beş nokta seni bir şey demek isterdim ama tehlikelisin. Üçüncü bir uzunluğun var yani yoksa sen ne sataşırdın. Beni tokatlayabilirsin yani bilmiyorum. Seni döverim ama dayanırım diye korkuyorum. Oğlum daha kaç para yapacağız? üç kırk dört ya. Piyasa fiyatı bunun kaç para? üç kırk dört piyasa fiyatı. Ben üç doksan dokuz yapmışım. Al lan. Lan! Ödümü kopardık manyak. üç. Al lan üç yirmi dokuz. Al dumping.
Ananı. Oğlum bu N P C'ler böyle girince hiç hoş olmuyor. Şu N P C iyiymiş. yirmi bir nokta on bir. Vay, bu N P C güzel yapmışlar. Maşallah. <laughs> Allah'tan yenge izlemiyor videonu. Yani doksan altı. Ya nasıl arkadaşım, ben anlamadım ya. Hala da pahalı diyemez herhalde. Dumping yaptım ya. Piyasanın altında veriyorum fiyatı. Ah bu, bu abi gibi alacaksın. Kral. Aldım mı yirmi beş nokta elli bir. Bu abi gibi alacaksın. Al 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 al. Hızlı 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 hızlı. Müşteri potansiyelini burada çarpmak lazım. Ortalığı temizlemem lazım. Kaç? altı nokta beş, altı. Akşam sekiz oldu artık. Kapatmamız lazım arkadaşlar. Hadi hadi. Eve gideceğiz daha. Eve gideceğiz daha. Hadi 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 hadi. Hadi, hadi daha. Bu videolar editlenecek, bilmem neler olacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi abim. Hadi abim. Ver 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 ver. Ama ha, dur, kaç verdik lan? Yanlış verdik. otuz yedi, otuz. Ha, doğru vermişiz. otuz beş, otuz yedi, altmış üç. Tamam. Saat dokuz oldu artık, günü bitirelim. Şurayı bir temizleyelim. Şurayı bir temizleyelim abicim, bir saniye bir temizleyelim şurayı. Abla hemen alacağını al. <clears throat> Dükkanı kapatacağım, gel hadi. Hadi ablacığım, alacağını al hemen. Tamam, dükkanı kapatıyorduk abla. Nasıl gidiyorum jet hızıyla, gördün mü? Gel buraya, hemen alacağını al ablacığım. Getir hemen, ne alacaksın? Nakit kart vereydin ya. dokuz doksan dört. Evet, dokuz doksan dört. Nerede lan? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hadi bakalım. Evet, gün bitti, finita. Herkes yoluna. Şöyle de duralım. Şöyle bir bu şey olsun. Bakalım. Şimdi gelirimiz artı üç yüz yirmi dokuz, tedarik giderleri yüz seksen dokuz, malzeme almışız. Bakiye yedi yüz on. İyi, güzel, çok güzel. Tamamdır. Bence gayet güzel. yirmi iki müşteri gelmiş. Pahalı bulunan ürün üç, on düşürdük artık, şey yok.
Güzel güzel gidiyoruz. Gün beşteyiz. beşinci günümüzdü markette. Yani oyun gününe göre beşinci günümüzdü. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim çünkü yirmi iki dakika olmuş. Ortalama izlenme süremiz çok düşük olduğu için yirmi iki dakikalık bir videodan dolayı izlenmesi bayağı bir düşük olur. O nedenle kısa kısa tutmaya çalışıyorum. Dediğim gibi önümüzdeki hafta bunları daha çok düzenleyeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kocaman bir clap bıraktım. Sen şuradan bir like atıp abone olup zilleri açmayı unutma. Eyvallah.